Biz cumartesi günü deplasmanda Düzce maçını oynadık. Maç öncesi sekiz günlük periyotta üç resmi müsabaka yapacağımızı bilerek hazırlandık. Ve Düzce takımının özellikle bizim maçtan önce deplasmanda Erzincan'la oynadığı maçta yapmış olduğu iyi mücadele, aldığı bir puanın moraliyle bizim maça çıkacağını ve bizim maçta da iç saha avantajını kullanıp mutlak galip gelme isteğini biliyorduk. Tabii bizim aramızda olan puan farkını şartlar ne olursa olsun korumak ve arttırmak için biz Düzce müsabakasına çıktık. Müsabakanın ilk bölümünde istediğimiz oyunu sahaya yansıtamadık. Özellikle ilk on on beş dakika iyi başladı fakat on beşinci dakikadan kırkıncı dakikaya kadar rakip daha etkiliydi. Biz o anda oyun ritmini yakalayamadık. Top bizim ayağımızda daha az kaldı. Fakat ikinci yarı daha farklı bir Fethiyespor sahadaydı ve e, girdiğimiz net pozisyonları değerlendiremedik. Direkten dönen topumuz var. E, genel anlamda bakıldığında e, en az dört net pozisyonla maçı bitirdik. Rakibin de ilk yarı girdiği e, iki pozisyon var diyebilirim. Galip gelebileceğimiz bir müsabakaydı maç sonu değerlendirmesini yaptığımızda. Ama e, şunu düşünmüştük maç, maç öncesi. Eğer galip gelemiyor isek kesinlikle en kötü bir puanla dönelim. Rakibimizin bize yaklaşmasını engelleyelim. Aradaki puan farkını koruyalım mantığıyla hareket ettik. Bu ikinci düşündüğümüz gerçekleşti. Ve bu hafta içi itibariyle de çarşamba günü Aksaray maçı oynayacağız iç sahada. Biliyorsunuz sekiz günlük üç maç periyodunun ikincisine çıkacağız çarşamba günü. Deplasman performansı çok iyi olan bir Aksaray. Kolay gol yemeyen, takım savunmasını iyi yapan bir Aksaray takımı ile oynayacağız. Biz iç saha avantajını kullanıp çarşamba günü Aksaray engelini taraftarlarımızla birlikte, on ikinci adamımızla birlikte geçmek istiyoruz.